Doktor Fatime Yavuz, Bayrampaşa Kolan Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bronkoskopi, solunum yollarının endoskopik aletlerle incelenmesi yöntemidir. Bronkoskopinin amacı kişinin solunum yollarında mevcut olan patolojinin saptanmasıdır. Bu bir tümöral oluşum olabilir, bir kanama odağı olabilir, bir yabancı cismin çıkarılması olabilir. Bronkoskopi tanısı koymadan önce hastanın ayrıntılı bir muayenesi, radyolojik görüntülerin yapılması ve bronkoskopiye hazırlanması gereklidir. En sık kullandığımız tanı amaçlı bronkoskopi akciğer kanserleri vakalarındadır. Akciğer kanseri tanısını koymak bronkoskopi ile mümkündür. Bronkoskopide alacağımız biyopsi örnekleri, yıkama suyu örnekleri, patolojik tetkikler sonucu hastadaki akciğer kanserinin türü belli olur. Bu türün belli olması hastayı ameliyata veya onkolojik medikal tedaviye yönlendirmek açısından anlamlıdır. Bronkoskopi işlemi genellikle hastayı sedasyon altında yapılan bir işlemdir. Bazı durumlarda genel anestezi verilmek zorunda kalınabilir. Biyopside e, bazı kanama odaklarının olması nedeniyle hasta bir gün gözlem altında bulunabilir. Ancak genellikle üç dört saat içinde hasta evine gönderilebilir.